Harika, şimdi yirminci konu. Derya ve şimdi daha yakın olsa da Büşra Derya'yı uyaracaktır. İçin on tamamen özgün, uzun ve doğal video metni hazırladım. Her metin yaklaşık iki ila iki virgül beş dakikalık. Detaylı analiz ve yorum içeriyor. Sorular soruyor ve videonun sonunda abonelik, beğeni ve veda çağrısı var. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün dizide Derya ve Yahya'nın yakınlaşması ile Büşra'nın Derya'yı uyarması sahnelerini konuşacağız. Sizce Büşra neden böyle bir uyarıda bulunuyor? Bence Büşra, Yahya'nın Derya'ya karşı hislerini bildiği için onu korumaya çalışıyor. Peki sizce Derya bu uyarıyı dikkate alacak mı? Yoksa kendi duygularının peşinden mi gidecek? Bu durum dizide bir gerilim yaratacak gibi görünüyor. Sizce ve Derya'nın ilişkisi Büşra'nın müdahalesiyle daha mı karmaşık hale gelecek? Yorumlarınızı bekliyorum. Detaylar geldikçe buradan paylaşacağım. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, bir sonraki videoda görüşmek üzere.